İş kazasında ağır yaralanan 28 yaşındaki Enes Furkan Tutar 43 günlük yaşam savaşını kaybetti. Olay 13 Mayıs 2022 Cuma günü öğle saatlerinde Gaziantep 5. Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bir geri dönüşüm fabrikası inşaat alanında meydana gelmişti. İddiaya göre fabrika panel inşaatı sırasında vincin taşıdığı çelik profiller koparak çelik montaj işçileri Kemal Çelebi ile Enes Furkan Tutar'ın üzerine düşmüştü. Olay sonrası işçilerden Kemal Çelebi olay yerinde hayatını kaybederken diğer işçi Enes Furkan Tutar ise ağır yaralanmıştı. Ağır yaralanan evli ve iki çocuk babası Enes Furkan Tutar dün akşam saatlerinde yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak doğum gününde hayatını kaybetti. 28 yaşındaki gencin cenazesi öğle saatlerinde adli tıpta yapılan işlemlerin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.